Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. <laughs> Şimdi ilk oynayacağım knockout olsun, 5'e 5 olmasın. 5'e 5'te kötüyüm. Ama az önce bir oyun oynadım. Az önce dediğimde bayağı oluyor. Bir de 2-3 saat oluyor. Bir oyun oynamışım knockout 5'e 5'te. Herkes, bütün takım arkadaşlarım öldü. Tek ben kaldım. Herkesi öldürdüm. Kazandık benim sayemde. Şimdi övünüyorum ama yani kötü de oynayabilirim. Kötü de oynuyorum yani. Tara iyi ya. Tara iyi. Yani kötü oynuyorum falan diyecek olursanız evet kötü oynuyorum. Bir de ben zaten Brawl Stars hesabımı böyle bir 5-6 aydır girmiyorum Brawl Stars hesabımı. Belki daha fazladır. Yani o yüzden hem kupam az hem biraz kötü oynuyorum hem karakterim de az. Yani onun için kusura bakmayın. Ama yani güzel oynadığım zamanlarda oluyor tabii. Kaçalım. Mermimiz yok. Sıkıştım, ne yapacağım? Hayır, ne yaptı o be? Şimdi yerlerini dolduralım. İyi oynayamıyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir işim çıktı, durdurmak zorunda kaldım. Hareketsiz durduğum için de en baştan girmek zorundayım. Kaybettik mi? Ha, yok, giriyormuş, tamam. Yıldız oyuncu ben değilim. Ne yıldız oyuncu karşı takımda mı? Ha, benmişim ya. Ender mi ya? Ender mi cidden yani? Ender mi? Arkadan köpek avlıyor. Ender mi verdi cidden? Aklıma... Aa, ben knockout oynamayacaktım. Neyse, bir kere oynayalım biz sizin için.
Tara ile güzel oynuyorum bu arada ben. Güzel oynuyorum dedikten 2 saniye sonra ölmem. Arkadaşlar, ben buraları genelde durduruyorum, siz yani isterseniz atlayın ama ben durduruyorum genelde. Şey zaten unutmadığım zamanlarda ama eğer durdurmayıp diğer oyuncuların oynadığını izlemek istiyorsanız bana yorumlardan yazın, ben de bu şeyimi keserim. Evet, turu kaybettik arkadaşlar. Ama olsun. Olsun. Olsun, kupa kaybediyorum ben, olsun diyorum. Hayır ya. Karşı takım iyi oynuyor. Önceki gibi az kupa denk gelmedi. Ne? Cidden ne demek? Of. Ölecek bu adam herhalde. Alexa'yı izleyelim. Evet arkadaşlar, diğer çocuk öldü. Şu an teke tek savaşıyorlar da bizim çocuk gidecek gibi gözüküyor. Frank ölmezse. Arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, benim yaptığım editleri beğeniyor musunuz? Beğenmiyorsanız yani <laughs> beğenmiyorsanız beğenmezsiniz, bilmiyorum. Beğenenler lütfen yazsın. O -5 kupa yedik, bu ne? Dur, knockout'u değiştireceğim. Tek hesaplaşma oynayacağım. Tek hesaplaşmada da Edgar alalım. Edgar'da iyiyim. Edgar'da iyiyim. 9. seviye yaptık Edgar'ı. Param 11 mi cidden? Olsun. Ana seçmedik. Vallahi kusura bakmayın da malım yani. Seçmeden geçtim Edgar'ı. Evet. Arkadaşlar ben bu videodan önce aslında bir video daha çekmiştim. Ama işte şey oldu. Videoda sesim gelmemiş. Sadece oyun oynadığım gözüküyor. Baya kötü oldu. O yüzden tekrar çekmek zorundayım bu videoyu. Yes. Güçleri toplayalım da. Kesin orada birisi pusu kurdu ama.
Hesaplaşma mı? İyi iyi. Griff iyi oynuyor herhalde. Şuradan gördüm Griff'in kaldığını. İşte ama ben kazanırım. Yani. Kazanmak güzel his, güzel duygu. Aa, yukarıda şey geldi. 200 lira mı cidden? Ben büyük bir şey beklemiştim. Arada arkadaşlar böyle derin derin nefes alıyorum. O da yani şeyden oluyor. Can sıkıntısında ben arada derin derin nefes alıyorum. Bu oyunu da iki kere oynadım. Unutup duruyorum ya. Değiştireceğim oyunları da. Ana Edgar. Ne habersin kanki? Öldürecek beni. Neyse, bazen böyle iyi oynayanlar denk geliyor ya da ben kötü oynuyorum. Olsun. Tek hesaplaşma açmayacağım. Bir sürü karakterim yok. Bu arada benim şeyim, favori oyuncum Leon. Benim önceki hesabımda Leon vardı. Bayağı kasmıştım ama artık yok. Çünkü başka hesaba geçtim maalesef. Bir de ben önceki hesapta Colette ile bayağı iyi oynuyordum. Şu an nasıl durumdayım hiç fikrim yok. Sıcak bölge açayım. Sıcak bölgede Nani ile iyiyim aslında ben. Bu arada ben Nani'ye Nanik diyorum arada. Anlayın yani Nanik olacağını. Nanik'in Nani olduğunu. Ben daha bronz 1'de bile değilim arkadaşlar. Yani oynamıyorum dedim.